Müjdat Gezen vatanseverliğimizi sınayamazsın dedi ve bunun üzerine bunun Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunu teşkil edip etmediğiyle ilgili bir soruşturma başlatıldı.
Soruşturma.
Bununla ilgili bir soruşturma başlatıldığına göre savcılık dedi ki bu adamın ifadeleri Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunu oluşturur.
Hakaret nedir hukuki olarak?
Şimdi TCK diyor ki hakaret suçu için. Bir kimseye onur, şeref ve saygınlığını rencide edebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnat eden veya sövmek suretiyle bir kimsenin onur, şeref ve saygınlığına saldıran kişi 3 aydan 2 yıla kadar hapis cezası veya adli para cezası ile cezalandırılır diyor. Cumhurbaşkanına hakaret suçu da işte Cumhurbaşkanına hakaret eden kişi cezalandırılır diyor ve bunu alenen bir forumda yaptığın zaman da cezan arttırılır diyor.
Anladım. Okey.
Yani ki gidip Cumhurbaşkanının yüzüne de sövebilirsin. Bu Aha.
Yalnızken odada ya, onun cezası farklı.
Aynen. Ben hani aslında lafzına bakıyorum kanunun ve diyor ki bir kimseye onur, şeref ve saygınlığını rencide edebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnat etmem lazım. Yani mesela ne olabilir? İftira gibi bir şey olabilir yani.
Aha.
Veya sövebilirim işte, sana küfredebilirim, ayıp bir laf edebilirim filan.
Hı hı, tamam.
Hani bunların herhangi biri var mı? Ben çok açıkça göremiyorum. Ama burada provokatif bir söylem var mı? Tabii ki var.
Evet.
Bunun o zaman bağımsız bir yargı tarafından değerlendirilebilmesi imkansız değil. Yani bu hukukta olabilecek bir şey. Bir laf var, provoke edici, şoke edici olabilir.
Hı hı.
Televizyonda söylenmiş ve sonrasında gazeteler bunu manşet yapmış filan.
Hı hı.
O zaman bu araştırabiliriz böyle bir şey olup olmadığını. Ama benim hukuki görüşümü soruyorsan, ben savcının yerine kendimi koysam açıkça böyle bir şey yok.
Evet.
İlk bakışta sokakta sen 100 kişiye gidip sorsan en azından 50'si buna olabilir diyor mu? Bence demezdi. Suçun işlendiğine dair şüphe olup olmadığını, makul bir şüphe var mıyı anlamak için işte sokağa çıkıp ben bunu 100 kişiye sorsam ne kadarı evet olabilir bir suç diyecek.
Hı hı. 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 Hı.
Hani bundan bahsederiz mesela. Kişinin incinmesi değil burada aslında olan şey, somut olarak nasıl bir zarar oluşturduğuyla ilgili bu kişiyle. Yani bu zararın da tabii ki psikolojik olabilir.
Hı.
Yani manevi bir zarar olabilir.
Aha.
Aynı şekilde maddi bir zarar da olabilir. Metin Akpınar da aynı programa çıkıyor ve bu programda
Ionesco'nun Hitler döneminde yazdığı
bir oyun ve işte bu oyunun hikayesinin ülkemizin durumuna ne kadar benzediğine dair bir paralellik kuruyor.
paralellik kuruyor.
Bizde de gergedanlar var diyor. Böyle devam ederse toplumun durumu iç savaşa gideriz.
Allah muhafaza diyor.
Allah muhafaza diyor. Liderimizin başına da kötü bir şeyler gelebilir diyor. Değil mi?
Spesifik olarak bazı iki tane detay veriyor. Zehirlenebilir diyor, bacağından asılabilir, zindanlarda mı, değil mi? O tarz mealen.
Öyle bir şeyler söylüyor. Bundan hemen sonra bu arada biz bunu istemeyiz. Bu bize bunu hani hem o kişiye yazık olur, hani lidere yazık olur, hem de bize yazık olur.
Hı hı.
Ülke olarak, toplum olarak harap oluruz diyor.
Hı.
Ki bence yani bütün bunları hep beraber değerlendirmemiz lazım.
Evet.
Ama işte bu laflarından dolayı Cumhurbaşkanı'na hakaret Metin Akpınar'la ilgili de soruşturma başlatılıyor. Aynı zamanda halkı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne karşı silahlı isyana tahrik etmek ve halkın bir kesimini aşağılamak ve suçu ve suçluyu övme.
4 tane suç mu bu?
4 farklı suçtan dolayı
4 farklı suç saydık. Savcı olsaydın nereyi hakaret olarak seçerdin?
bu işte liderlerin başına gelen örnek verilmesi.
Başına gelen ölümlü bazı sonuçlara gönderme.
Bu Cumhurbaşkanı'na hakaret herhalde diye düşünülüyor olabilir.
Düşünülüyor olabilir.
İşte iç savaşa gideriz kısmı da halk suçu suçluyu övme, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne karşı silahlı isyana teşvik.
Evet, evet.
Bunlar herhalde. Bir de gergedan soyu filan diyor diye de halkın bir kesimini aşağılama.
Bir kesimini aşağılamak. Bir soy türedi gibisinden şey.
Evet, bir şeyler söylüyor. Halkı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne karşı silahlı isyana tahrik. Tamamen her şeyi, diğer bütün söylediği lafları ayırıp iç savaşa gideriz dediğin zaman bu tahrik olabilir mi? Belki. Ama bu tahrik dediğin zaman bunu böyle işte ay hadi biz seninle gidelim gibi değil yani. Burada ciddi bir
Haydi arkadaşlar, yarın iç savaş çıkarıyoruz.
ya da işte artık işte direnmenin vakti gelmiştir. Bu işi barışçıl yollarla çözmek mümkün değildir.
Yola çözmenin yolu yoktur.
Böyle bir şeyler söylediği aşamada o zaman bunun olup oluşmadığını konuşabiliriz. Ama burada öyle bir ibare de yok. Zaten adam hemen sonrasında da biz bunu istemiyoruz diyor. Yani bunun aksine karşı bir kanıt, yani iddia ediyorsa biri bunu iddia edenin kanıtlaması gerekir. Yani mesela bu lafı eder ve adamın evinde işte 10 tane silah, 20 tane Cumhurbaşkanı'nın evinin planını bulursun. O zaman bu bir soruşturma konusu haline tabii ki ivedilikle gelmesi gerekir. Suçta, cezada kanunilik çok önemlidir, tamam mı? Kanunilik nedir? Ben bir hareket yaptığım zaman bunun bir suç olduğunu bilebiliyor olmam lazım. Yani ben bunu bilmeyebilirim veya hukuk karışık olduğu için tam anlayabilirim ama en azından bir hukukçu tarafından öngörülebilmesi lazım bunun bir suç olacağı.
Hı.
Bizim bu aşamada neyi değerlendirmemiz lazım? Kanunu değerlendirmemiz lazım. Kanunda yazan şey ne mesela? İsyana tahrikte.
İşte Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı isyana tahrikte. Ya bir isyana mı tahrik ediyor gerçekten? Yani tahrik kin burada bir suç oluşturacak bir ya da bu kanundaki hareketi oluşturacak bir yoğunluğa ulaşmış mı?
Hmm.
Bunu anlamamız lazım veya bu amaçla mı yapılıyor?
Hmm.
Bunu anlamamız lazım. Bu kişiler hakkında soruşturma başlatıldı. Soruşturma kapsamında sorguya çağrıldılar. Sorguda ifade verdiler. İfade verdikten sonra da adli kontrol talebi olduğu için savcının
Adli kontrol talebi.
yani
Ne demek bu? Şu hallerde adli kontrol kararı alınabilir, alınmalıdır.
şüpheli veya sanığın kaçması, saklanması veya kaçacağı şüphesini uyandıran somut olgular varsa. Bu arada bunlar da yani böyle bir ihtimal varsa değil yani.
Hmm.
Bu konularda hep somut olgular falan aramak lazım.
Evet. Somut olgular lazım. Yani şüpheleniyorsak bundan gibi bir durum yok.
Evet. Tanık, mağdur veya başkaları üzerine baskı yapma girişiminde bulunma.
Olmaz. Baskı yapma gibi.
Ya bu da delil karartmaya giriyor.
Anladım. Adli kontrolle ilgili
Kaçma ihtimali, delilleri işte karartma ihtimali.
karartma ihtimali, saklanma ihtimali, kaçma saklanma ihtimali, delilleri karartma ihtimali, suçu tekrar etme ihtimali.
Ve tekrar işleme ihtimali, aynen. Savcının da böyle bir isteği olabilir ama tabii ki hakim oturup böyle ihtimaller var mı bunları değerlendiriyor ve buna göre hakkında adli kontrol hükümlerinin veya tutuklamanın uygun olup olmayacağına karar veriyor.
Evet. İki olasılık var.
Evet.
Savcı bey böyle bir şey talep etmiş olabilir ya da böyle bir risk görmüş olan hakime resen, yani kendiliğinden böyle bir karar vermiş olabilir. Bir tanesi 43'lü, bir tanesi 41'li. Türkiye sinema tiyatro tarihinde isimlerini altın harflerle yazdırmış insanlar var. Adli kontrol şartıyla bu insanlar serbest bırakıldılar. Haftada bir gidecekler, imza verecekler.
Hı. Yurt dışına çıkmaları da yasak.
Yurt dışına da çıkmaları yasak ve ne olacak? Bir iddianame mi hazırlanıyor şu anda o zaman?
Şimdi soruşturma devam şöyle işler yani normalde soruşturma devam eder. Ondan sonra iddianame hazırlanır ve bu
Ya da hazırlanmaz.
evet, ya da hazırlanmaz. Savcı bir suç oluşmadığına yani ya da bu konuda makul bir şüphe olmadığına kanaat getirir ve bu aşamada soruşturmayı bırakır. Ya da olduğuna kanaat getirirse de bir iddianame hazırlar. Bu çok yaşa.
Hep beraber. Hep beraber.
Artık soruşturma değil, kovuşturma aşamasına geçileceğinin ve artık olayın mahkeme tarafından yürütüleceğinin.
Hukuki çabalarına, çalışmalarına ve analiz yeteneğine, özellikle zekasına çok güvendiğim bir uzman tanıdığımı konuk ettim ve kendisiyle Metin Akpınar ve Müjdat Gezen hakkında isnat edilen suçlara dair soruşturmayı elimizden geldiğince analiz ettik ve benim seninle anladığım kadarıyla 5 tane suçlama var 2 kişiye ve senin pencerenden bakıldığında bunlar 5'te 0.
Kesinlikle öyle.
Beşinde de sen suç yuvarlağının içini dolduramıyorsun.
Evet, yani çok ciddi suçlarla suçlanıyor bu kişiler veya bu kişiler hakkında yapılan soruşturmada isnat edilen suçlar ya da zikredilen suçlar diyelim.
Evet. Hı hı, hı
Yani hangisini iddianameye yazacağı bile belli değil savcının veya yazıp yazmayacağı.
hı.
Bunlar çok ciddi suçlar ve bu suçlarla ilgili bir soruşturmanın ötesinde bir şey yapılmasını gerektirecek yoğunlukta herhangi bir fiil olmadığını düşünüyorum ben.
Hadi sen düşünmüyorsun. Ben yorumumu katabilirim sadece. Gerçekten hukuk mesaim senin kadar değil. O yüzden benim ne düşündüğüm bence hiçbir önemi yok. Ama sen objektif olmaya çalıştığını görüyorum ve olmadığını düşünüyorsun. Dolayısıyla bir cumhurbaşkanının "Hey savcılarım, sizi göreve çağırıyorum" demesi de absürt değil, değil mi aslında?
Şimdi şöyle bir şey var. Yargı gerçekten bağımsız olmalıdır iyi işlemesi için. Bağımsızlık ne demektir?
Ne demektir?
Herhangi bir, ya adalet dışında herhangi bir menfaat için yargı hayat bulmamalıdır. Sadece halkın huzurunu ve adaletini, toplumun düzenini, güvenini korumak için var olmalıdır. Şimdi Cumhurbaşkanı bir tane işte savcıyı göreve çağırıyorum dediği zaman yargı bağımsızlığına çok alenen, çok açıkça bir
Saldırıda bulunmuyor olabilir.
saldırı var mı? Bu bir tartışma konusu.
Belki de bulunuyor.
Ama yani burada açıkça yani göreve çağırıyorum diyor.
Bilmiyoruz.
Sonraki gün savcı böyle bir şey açıyor. Tamam, bu kesinlikle yargının bağımsız olarak bir karar verdiği karar diyemeyiz.
Hı.
Ve bunun üzerine artık bu yargı kurumunun yaptığı herhangi bir hareketi bağımsızlık ve adalet saikiyle bunu yapıyor diyemeyiz.
Hı.
Çünkü artık yani karardı su bir kere, şüphe oluştu yani bu konuda.
Hı.
Yani bu konuda yani daha hassas davranmamız gerekiyor. Yani çünkü yargı bağımsız olmadığı zaman yargıya olan güven toplum tarafından kaybediliyor ve yargı işlevsiz hale geliyor. Sadece bir yani hem ayak bağı oluyor hem de yani aslında toplumdaki huzuru da bozuyor.
Hı.
Şimdi biz tamamen olayı TCK kapsamında değerlendirdik. Tamam mı?
Evet.
Ama bizim bir de bir anayasamız var. Türkiye'nin de üye olduğu Avrupa Konseyi'nin İnsan Hakları Sözleşmesi'dir bu.
Tamam.
Ve bu sözleşmeye devletlerin riayet edip etmediğini ve kanun, yani bu sözleşmenin geliştirilmesi ve düzgün uygulanmasını denetleyen kurum da İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'dir. TCK kapsamından değerlendirdiğimiz zaman aslında bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Yani kanunilik açısından bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz.
Velev ki olsun.
Velev
Yani velev ki burada bir sıkıntı var. Yine de bir de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi var diyorsun.
ha kapsamından değerlendirmemiz lazım.
Hmm.
Burada neleri değerlendirmemiz lazım?
Her şeyden önce ifade özgürlüğü diye bir şey var.
Nedir?
İfade özgürlüğü nedir? Yani,
Burası çok kilit konu biliyorsunuz çünkü birinin bizi rahatsız etmesiyle bizi rahatsız etme hakkı arasındaki bir çizginin nereye çekildiği.
evet. İfade özgürlüğü en temel özgürlüklerden bir tanesidir ve düşünce özgürlüğünün aslında yansıtılmasıyla ilgilidir. Tamam mı? Bunların yani bu özgürlükleri birbirinden çok da ayırmamak lazım.
Evet.
Ve önemi de tabii ki buradan geliyor. İfade özgürlüğü nedir? Herhangi bir araçla olabilir. Kendi düşüncelerini ifade edebilmek, haber alabilmek, bilimsel araştırma yapabilmek, sanat yapabilmek, bunların hepsi ifade özgürlüğünün kapsamındadır. Şimdi sıkıntı nerede? İfade özgürlüğü demokratik bir toplumda kesinlikle olması gereken bir şeydir.
Neden?
Neden? Çünkü demokrasi ne demek? Yani demokratik toplum ne demek? Hoşgörülü, çoğulcu, birden fazla fikrin bir arada bulunabildiği bir toplum. Değil mi? Bunun sağlanabilmesi için de normalin dışında diğerlerinin tırnak içinde fikirlerinin de ortaya konabilmesi, bunların başkaları tarafından övmesi.
Yani evet. Muktedir olmayanların, iktidarı paylaşmayanların,
Evet, daha az önemli olan veya işte evet, yani şoke eden, insanları geren, üzen şeylerin de ortaya çıkabilmesi için gereklidir.
daha az önemli olanların. Ötekilerin dediğin doğru aslında, evet.
Bir de ne için gereklidir ifade özgürlüğü? Politikanın, politikacıların, siyasetin denetlenebilmesi için önemlidir. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi mesela basından bahsederken şey der, watchdog kelimesini kullanır.
Hmm.
Yani ne diyebiliriz? Denetleyicisi diyebiliriz.
Evet.
Yani halkın devleti, devlet otoritesini halk için kullanan kişileri denetleyebilmesi için en önemli araç basın, yayın özgürlüğüdür.
Hı hı. Evet. Buna katılıyorum. Bunu canı gönülden katılıyorum.
Bunların hepsi de ifade, basın yayın özgürlüğü dediğimiz şey de mesela ifade özgürlüğünün parçasıdır.
Evet.
Sanatla yani serbestçe sanat icra edebilme. Bu da basın ifade özgürlüğünün bir parçasıdır.
Evet.
Hakaret ifade özgürlüğüyle yarışabilecek duruma gelebilir kimi olaylarda.
Evet.
Ne olur yani ben sana yani benim isteğim seninle ilgili iğrenç şeyler söylemek.
Evet, evet.
Ama senin de kalbin kırılıyor. Tamam, çok basit bir şekilde <laughs> söylediğimiz zaman. Burada hani benim ifade özgürlüğümle senin şeref ve haysiyetin yarışan iki kavram haline gelebilir.
Evet. Mert şerefsiz, haysiyetsiz bir köpektir ve söylediği her şey yalandır dediğin noktada ben inciniyorum biraz.
Evet, sen inciniyorsun, hislerin kötüleşiyor ve
Sanki hislerim kötüleşiyor. Ve başkaları gözümde Şey oluyor.
Aynen, başkalarının gözünde senin itibarın zedeleniyor filan. Böyle somut bir şekilde zarar gördüğün tartışılabilir.
Tartışılabilir.
Böyle bir aşamada şeye bakmamız lazım.
Tartışılabilir.
Şimdi benim ifademin sana verdiği zararla benim ifademin yarattığı etkinin karşılaştırılması lazım. Yani şimdi ben bir laf ediyorum, sana çok da ciddi bir zarar vermiyorsa bunun ifade özgürlüğü altında korunması lazım. Benim ifademle sana verdiğim zarar mesela büyük bir zararsa o zaman benim ifademin kısıtlanması doğru olabilir. Değilse o zaman benim ifademin korunması daha doğrudur. Şimdi hakaret suçu dedik ki ifade özgürlüğüyle çatışıyor.
Evet.
Bu yüzden burada değerlendirmemiz gereken şey toplum yararına olan hangisi?
Hmm.
Yani ben illa senin işte kişiliğinin korunması mı veya senin duygularını hele sadece zarar verdiyse bu duygularının yerine düzeltilmesi mi, yoksa burada toplumun çıkarı mı?
Hı hı. Hı hı.
Cumhurbaşkanına hakaret dediğimiz noktada da İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'ne baktığın zaman böyle bir suç dahi olmamalı diyor. Yani bu suç aslında yani bu suçu kaldırın kardeşim diyor aslında.
Türkiye'ye mi diyor?
İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi bu Fransa'daki davada diyor ki yani Cumhurbaşkanına hakaret diye bir şey olmamalı. Böyle bir suç olmamalı. Kişilerle ilgili Cumhurbaşkanı olsun olmasın hakaret diye bir suç olabilir.
Sen bu iki insanın açıklamalarını ve daha birçok ülkedeki açıklamanın öncelikle ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorsun. Niye bu bu kadar önemli senin için? Niye biz bu işi ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirme ve ifade özgürlüğüne niye çok kıymet vermeliyiz?
Şimdi biz beraber yaşamaya çalışıyoruz. <laughs> Neydi?
Birlikte nasıl yaşarız?
Biz birlikte yaşamaya çalışıyoruz. Ve düzenli, huzurlu bir toplumda beraber birlikte yaşayabilmemiz için en önemli şeylerden bir tanesi de herkesin hoşgörüyle karşılanacağını bilmesi ve düşüncelerini özgürce ifade edebilmesi. Bir dakika ya, burada olanlar benim hoşuma gitmiyor. Bunun üzerine bir konuşalım, bunu bir çözmeye çalışalım, bunu söyleyebilmesi. Yani ifade özgürlüğü de bu noktada zaten doğuyor. Devlet, iktidar bunlar çok büyük şeyler. Ve bunun karşısında insanlar bir tane birey.
Hmm.
Bu açıdan, aslında bu açıdan önemli. Yani
Söyleyecek sözünden başka bir şeyin yok aslında baktığın zaman. Bir birey olarak o devlete karşı.
evet, evet.
Yani kolluk kuvvetin yok.
Günümüzde sokağa çıkmakta bile bir algı bozulması olmaya başladı. 5 kişi bir yerde toplandığında belki 15 kişilik bir çevik kuvvet geliyor ve bekliyor orada ve diyemiyoruz ki %100 haksızlar. 2 yıl önce bombalar patlıyordu ülkenin her bir tarafında. Bilemiyoruz. FETÖ'ler metöler, yani karışık ortalık, at izi it izine karışmış durumda. Tamam, bunları görebiliyorum ama o bireyin elinde sazından, sözünden, sesinden başka bir şey yok ve onu bundan alırsan marjinalleşme ihtimali kaçınılmaz.
Yani 2016 yılında bu ülkede bir darbe teşebbüsü yaşandı.
Teşebbüsü yaşandı.
Böyle bir tehlike olamayacağını söylemek gerçekleri görmezden gelmek olur. Yani işte Türkiye Cumhuriyeti hükümetine karşı silahlı isyana tahrik hiç yapılmıyor bu ülkede değil. Yani eleştiri yapabilmemizi bile engelleyecek noktada özgürlüklerimiz kısıtlandığı zaman bu Cumhurbaşkanı'nın hayatına kastetmek kadar bizim devletimize ve bütünlüğümüze zaten zarar verecek bir şeydir.
Yapılıyor.
Açık, şimdi Metin Akpınar'ın ve Müjdat Gezen'in laflarına baktığında açıkça hükümeti eleştiriyor.
Evet.
Hatta neredeyse giydiriyor, tamam mı?
Evet.
Laf sokarcasına.
Evet. Hicvediyor.
Bu konuda hiç kimsenin bir bence itirazı olamaz yani.
Olamaz.
Hiçbir şey yapmıyordu diyemeyiz ama sen eleştiriyle tehdidi aynı şeymiş gibi lanse edip ve bu insanları terörist olarak veya bir öteki tehdidi haline getirdiğin zaman hem gerçekten aslında ulusal güven, yani hem bu işi çok hafife almış oluyorsun hem de eleştiriyi engelleyerek halkın huzurunun bozulmasına neden oluyorsun.
Evet. Ulusal güvenlik tehdidi olarak. Evet.
İşte kendi içindeki yani eleştirileri ortaya çıkaramadığı zaman anlatabiliyor muyum?
Evet, sistemde tıkanma yaratıyorsun.
Huzursuz kalıyor. Evet.
Yeri geldiğinde yapılan eleştiriler, sokak eylemleri veyahut da işte belli başlı muhalif halk hareketleri sistemdeki sıkışmayı aslında rahatlatan çıktılardır.
Kesinlikle bu, evet, evet.
Yani patlamasın o sistem diye olan ve tolere edilmesi gereken sisteme verilen girdiler sonucunda çıkan şeylerdir.
Aynen öyle.
Ve sen gittikçe bu çıktıları sıkıştıracak önlemler almaya başladığın zaman işte bu hepimizin kolektif nefes alamayış haline geliyoruz. Belki bugün sırf Metin Akpınar ve Müjdat Gezen bu sert hicivleri yaptılar diye bundan daha sertini yapacak bazı insanlar rahatlıyor ve temsil edildiklerini hissederek demokrasinin içinde kalmayı seçiyorlar. Ama sen onları marjinalize ettiğin zaman marjinalizasyon bir yerde devam etmeye başlayacak, gücünü alacak çünkü o sistem hiçbir yerde çıktı veremedi o ve hiç rahatlayamadı o.
Kesinlikle, kesinlikle.
Birlikte nasıl yaşarız?
Valla bilmiyorum, siz çağırırsınız beni de çözünce. <laughs> Şunu söyleyebilirim.
Evet.
Hukukun üstünlüğü olmadığı sürece güçlünün hukuku değil de herkese eşit, herkese aynı. Yani bizden bile üstün, iktidardan bile üstün, halkın gayesinden bile üstün bir gaye var, o da beraber yaşayabilmemizin bu ana metinleri. Biz bunu kabul ediyoruz. Buradaki prensipleri aşmıyoruz, şaşmıyoruz demediğimiz sürece bir düzen olarak birlikte yaşamanın mümkün olmayacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani en önemli şey hukukun üstünlüğü. Bir hukukçuya sorarsan elbet bunu söyleyecektir sana.
Bir hukukçuya sordum ve bana bunu söyledi. Teşekkür ederim. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Herkese mutlu yıllar.